Troll Time T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oğlum heh, Yasuo alırım kanka. Evet, bizim kimseden korkumuz yok kardeş. Alperen'cim sana hiç Yasuo almak istemiyorum ama alacağım. Kalbini kırmayayım senin. <laughs> Şu an hiç yapmamam gereken bir şey yapıyorum ama neyse. Dostlarım bugün jungle'da tek atan bir Kayn oynayacağım. Kesinlikle gölge, yani kimin ne aldığı hiç umurumda değil yani. Ben gölge oynayacağım. Gölge almayın cellat olun falan diyenlere de hiç inanmayın, kanmayın onlara. Abi gölge efsane eğlenceli bir şey oluyor. Bakalım tek atmaya çalışacağız. Miss Fortune var, Blitz var. Blitz bizi sıkıntıya sokar mı? Hayır. Miss Fortune öldükten sonra ne yaparsa yapsın. Ne? Allah belasını vermesin böyle oyunun ya. Troll Time T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda Kayn oynayacağım. Gölge Kayn olacak. Tek atan harika bir build'de mükemmel tekler atacağım inşallah.
A few moments later.
Kayn banlandı. Ananı avradını lan yeter.
Five minutes later.
Yapma ananı avradını ama yeter artık. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya.
<laughs> Yeah, boy.
Gerçekten sıkıldım artık ya. Aman.
Two thousand years later.
<laughs> Ah, çıldıracağım.
Amına koyacağım ya.
Evet. <laughs> Ya bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Troll Time T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ormanda Kayn oynayacağım. Yani öyle umut ediyorum çünkü bir önceki beş oyunumda da Kayn ya banlandı ya rakip takım tarafından alındı. Bu sefer ne olacak hiç bilmiyorum. Son pikim ya banlanacak ya karşı tarafa kalacak. Karşı taraf almak isterse rahatlıkla alabilir. Neyse inşallah alırım diyelim. Evet, Allah'ım şükürler olsun. Kayn'den başka bir jungle alındı sonunda. altıncı oyunum bu ya. altıncı oyunum. Oğlum bu oyunda da fidliyormuşum. Yapmam herhalde. O kadar eşek değilim herhalde. Çok mutluyum ya. Bozmayın. E, seç. Heh, ya abi o kadar da hard şeyler seçmeyin be. Öyle vuracağız ki Shen'le Tahm Kench'in kafasına da, yani hepsinin kafasına vuracağız. Shen'le Tahm Kench'in kafasına da öyle vuracağız ki Lucian'dan farkları kalmayacak.
Baby, let's go.
Arkadaşlar Gölge Kayn oynayacağız. Her zaman Gölge Kayn oynarım. Çünkü Gölge Kayn gerçekten harika bir... O böyle W attıktan sonra Q ile ileri süzülüşü var ya. Uf, beni çıldırtıyor. Bu arada arkadaşlar bundan önceki attığınız like'lar için teşekkür ederim. Bundan sonraki atacağınız like'lara da minnettarım. Bu arada arkadaşlar ilk gameplay videomuzda editör kardeşimiz aramızdaki samimiyeti bilmediğinden dolayı sizden sadece beş bin like istemiş. Siz onu üçe katlamışsınız. Bunun için teşekkür edebilirim. Bunun için teşekkür edebilirim sanırım. Neyse. Niye hiç umurunda olmadı kanka? Şimdi tutuşturu varmış ya. V P mi? Oğlum <laughs> az daha sıçıyordum oraya lan. Bu niye beş level lan?
Selamun aleyküm.
Sakin ol Master. Master olup hop şşt, şşt, hop. Gel buraya adamım. Tamam tamam sakin ol. Yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Yine her zamanki gibi oyalanıyorum maşallah. Tuttur oğlum. Tuttur beni. Morgana'cığım. Aman Morgana siktir et, niye atıyorsun ki? Niye kendini yoruyorsun ki boşu boşuna? Allah korusun Q'mu atarsın. Dokunma lan! Ah be, bana kalsa çok tatlı olacaktı be. Neyse kanka ittirelim. Arkadaşlar ittirmesine yardım ediyorum. Oo Master.
Surprise, motherfucker.
Kanka çok yanlış yapıyorsun be. Of. Tamam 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 özür dilerim, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Bekle senin.
Takım arkadaşlarım geldi ve bu işten sıyrılırım. Hadi eyvallah. Oo ben gölge olmuşum. Hiç duramam. Hiç duramam. Hemen gidiyorum. İşte oyun şimdi başlıyor beyler. Önce bir botu ziyaret edelim. Şuradaki önümüze gelen kampları kestikten sonra şu kardeşimize bir şov yapalım. Bak bak şuna bayılıyorum işte ya. Lan. Ya oğlum. Aaaa! <laughs> İkisi de gitti. Aa, şaka gibi. İstemiyorum abi asist falan. Ben öyle bir jungle değilim. İkide iki mi kaçtı lan? Neyse. Plate'lerinizi çalarım ben de. Bir plate daha alıp şuradan defolup gitmem yok mu? Var. Aa bir dakika. Şimdi kimi kesecektim ben? Master. Buralardan çık. Master'ın red'i var. Master red'ine gelir mi? Gelebilir. Neyse şu red'ini alalım biz. Bunun geleceği yok. Gelirse kendisine de bir selamünaleyküm deriz. Ha Master orada. Hadi dostlarım görün beni. Gir abi gir. Bu hero'yu seviyorum ya.
Ananı atla kaçırayım.
Ne yapacaksın kanka ya? Ne yapacaksın ya? O tutuşturla beni mi keseceksin? Ne yapacaksın? Anlatsana bana biraz. Flash atıp buradan beni kesmesi yok mu? Oo kanka. Özür dilerim görmedim. Yavrum şuna artık düzgün bir hasar vurabilin ya. Biriniz vursun ya şuna bir hasar vursun ya. Arkadaş herkes her skillini kaçırırsa biz nasıl bu oyunu kazanacağız? Ya ben her türlü kazandıracağım zaten de. Bay bay.
O ne olur olsaydı var ya. Neyse buralarda takılmayayım artık. O ölmez, ölmez ki o. Ölmez ama ben alırım. Abi free'ye bayıl... Arkadaşlar jungle oynarken mutlaka free kill'lere uçun yani, böyle koklayın. İlla Warwick olmanıza gerek yok. Nerede free kill? Jungle orada olması lazım. Yalan yani, yok jungle koridorlara destek vermek zorunda falan filan. Onlar hikaye. Oğlum hiç base atasım gelmiyor ya. Neyse şunu da alayım da base atayım da artık. Sur vermesinler adamlar. altı oyunda bir Kayn oynayabiliyorum. Onda da sur vermesinler ya. Bot fidleme geliyormuş Shen. Dur hemen oraya gelmem lazım çabuk. Ah be oğlum base atmasam. Bakın arkadaşlar, onuru şerefi bir yere bir kenara bırakın oyunlarda. Böyle fidlen falan olursa kesin gitsin. Amına koyayım gerçek hayatta şerefsizler puşlar oyuna gelince yaptığın adamlık mı? Ne adamlık mı amına koyayım? Tamam kanka. Ya oğlum ne yavaşlattın be. Ya biriniz de şurada şu farmları ittirseniz ne olur ya. Hayrına bir şey yapsanız ne olur ya. Hmm, ver bir şeyler olmadı. Arkadaşlar e, Kayn build'ini gösteriyorum şu, şu an size. Şu uzun kılıçtan böyle abanın, tamam, paranız ne kadar yetiyorsa bundan alın. İlla bir şey oluyor yani. Yoğum olur, Draktharr olur, aa şunlardan bir şey olur. Yapıştır geç. Az sonra ne olacağını bilmeyen bir Lucian vardı. Bakalım ben ne olacağını biliyor muymuşum? Biliyormuşum. Beyler sur vermeyin. Video çekiyoruz. Biz sur vereceğiz zaten bitince. Bence bu taktik tutar. Ya ne ejder oğlum ya. Gidin alın. Bir de ben mi uğraşacağım? Oha da ejder alınmamış lan. Ayıp günah. Yapma. Vayne. Oha Vayne. Ben bırakayım. Ben salayım videoyu, sen çek. dörtte dört. O pentayı sana attırmazlar yalnız kanka. Master gelsene kanka buraya. Buraya gel. Biriniz buraya gelsin lan. Oğlum ne yapıyorsun? Hissediyor musun lan? Altıncı hissin mi var yavşak? Neyse hemen şuraya gidiyorum. Oo. Oo. Master ne oldu? Master da ölmüş. Vallahi Tahm Kench'le falan hiç uğraşamam. Ya Vayne bir sakin ol oğlum ya. Vayne böyle olmasa daha güzel bir... Aman Allah'ım. <laughs> Kill çalmak bizim işimiz oğlum. altı oyundur bekliyorum. Sana mı salacağım lan? Aa. Lan. Şey e, adamlar inansın diye.
Ay götüm.
Bakıyoruz arkadaşlar. Bu neye dönüşüyor? Hop buna dönüşüyor. Tamam al gitsin oğlum ya. Bir işe yarıyordur oğlum. Oğlum oraya kadar yetişemem ben ya. Maalesef. Neyse arkadaşlar, ne maalesef oğlum. İlk gameplay'de kaybetmiştim ve ikincisinde kazandık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.